V F D E L W serisi asenkron motor sürücülerde şifre fonksiyonunun kaldırılması. V F D E L W serisi asenkron motor sürücülerde çift sıfır nokta sıfır dokuz numaralı parametreden sürücüye şifre koyabilmekteyiz. Buradan koyacağımız şifre sonucunda artık çift sıfır nokta sıfır dokuz nolu parametrenin içerisi bir olmaktadır. Bu şifreyi kaldırabilmemiz için çift sıfır nokta sıfır sekiz nolu parametreden doğru şifreyi tanımlayıp ardından çift sıfır nokta sıfır dokuz nolu parametreyi sıfır kaydedip bu şekilde şifreyi kaldırmamız gerekir. Ancak şifrenin bilinmediği ya da unutulduğu durumlarda şifre kaldırmak mümkün. Bunun için çift sıfır nokta sıfır sekiz numaralı parametreyi eğer dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olarak set edip kaydedersek bu tüm parametrelerin fabrika değerine dönmesi karşılığında şifreyi kaldırmış olacaktır. Artık şifremiz kalktı. Bunu da çift sıfır nokta sıfır dokuz numaralı parametrenin içerisine girip buranın sıfır olduğunu görebiliriz. Bu şekilde E L W serisi asenkron motor sürücülerde şifre fonksiyonunu kaldırabiliriz.